Woo! Wow, man! GG's? Clean. Oh.
Gelme! Gelme!
Çok iyi.
Chat klip al.
Arkadaşlar bir saniye şelaleye
Kanka. Sana gelen var.
One enemy remaining.
O da pazar. Helal oğlum. Eline koluna sağlık.
Helal!
Mor diyor oylamada. Bir 100 bit atmış yeni Teko Kralsın demiş.
What the fuck bro? What the fuck?
Ne oluyor oğlum?
Bro, are you okay? Trolleyeceğim falan diyor. Bu ne?
Oğlum
Bu ne abi?
Bu çocuk nasıl bir mentalite yaşıyor şu anda? Hani nasıl bir kafa yapısı var şu an?
Harbi harbi. Bro, can you chill?
I swear I will troll you. I go demon!
Şu Raze nade'ini made'ini atsın, öyle deneyelim burayı.
Şu Sage'i yakalamaya çalışacağım bir ultiyle.
Okey. Bir tane flash'ım var.
Bakın şimdi. Gözlerini kapatalım.
Maşallah ya, eğimlere bak maşallah. Dedim eline slow alır wall'dan sonra amına koyayım.
Yok değil mi? Cross koy.
Uzaklaş oradan, uzaklaş oradan, çaresizsin abi. Abidin. Abidin iş yarraydın. Say üçten geriye. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum oraya nasıl ya ananı. Çok iyisin. Helal helal. Kaç tamam yeter, bokunu çıkarma git lan. Lan adam amına.
Lan ne oluyor lan?
Vay aman sikeyim oynadı. Ama çok iyi oynadı, helal olsun. Amına sikeyim. Tamam sakin. Sakin. Al.
One enemy remaining.
Onunu sikeyim. Bu klip alabilirsiniz. Bu çok iyiydi. Şu iki vuruş çok iyi.
Eko kill.
Klip alırsınız diye şöyle kendimi de gösteriyorum. Donmuş görüntümü. Bu çocuk vurdu o vuruşu. Haberiniz olsun.
Samet vurman lazım Kur'an'ı.
Ananı sikeyim.
Long bayağı koşuyor. Hatta 5 long lan galiba. Evet. 5 long. Bekle bekle abi.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Helal.
Bela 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 bela. Helal.
Var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Demesine rağmen
Çağrı alır ya.
Oy, vurdum adam vurdum. Nereden vurdum? Oğlum. Tespit ettim ama işte.
Bir düşman kaldı.
Öyle amına koyayım.
Tek tabanca.
Alsana şunu amına koyayım.
Şu an bakamıyorum. Burada bir.
Counter yapacaklar mı? Anlamadım.
Oo, o ne?
Ya bana böyle şeylerle gelin abi. Bak bunlar kör oluyor. Jet kör olmuyordu.
A girin Umut.
Allah'ım ya Rabbim bak tilt oldum ya. La tilt oldum! Amına kodum. Bir daha seninle gelirsem anamı siksinler.
Kanka adamı 3 kere istedim ya. Diyeceğim.
Tamam ben de sola kaçacağım. Bakmazsa vururum.
Kırsana kanka, kırama kanka.
Helal.
Bir düşman kaldı.
You said you don't.
Gözlerini kapatalım.
Ağzında cuara var, bir sakatlık çıkabilir.
Aha onun. Kanka bu çocuk alsın, götümü siktireceğim yayında ya.
Gel sikeceğim götünü gel.
Yeah. Ich bin.
Görüş kısıtlanıyor.
2 milyar IQ.
Görüş kısıtlanıyor.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Ay!
Ne oldu? Yüzünüz düştü.
Ne?
Sağda sağda.
Ne?
Akille gelmiş.
Amına koyayım hile ama. Ya kanka bu şaka mı ya?
Şaka mı oğlum ya?
Batı.
B. Let's go, he will kill you all.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu. Bela.
Ya kafayı yiyeceğim ya.
I'm AFK guys.
Sen mi beni geçecektin?
Makinesin kanka, helal sana.
Hile geldi arkadaşlar.
İnat
Aç.
Nana hileli.
Last player standing.
Ne oluyor? Yürüyorum. Kanka.
Yok kanka. Ya çıldırıyorum
Son çocuğusun sen ya.
Ya.
Lan ya oğlum bana ne oldu? Ben de açtım.
Sen ne yapıyorsun lan?
Ya ananın amı ya.